Merhabalar, bu videoda Meta'ya kredi kartını bağlamayı göstereceğim. İlk olarak Facebook'a giriş yapıyoruz. Ardından URL kısmına business.facebook.com deyip giriş yapıyoruz. Açılan sayfada sol altta ayarlar var. Buraya giriyoruz. Ardından buradan biraz aşağıya kaydırdıktan sonra faturalar ve ödemeler kısmı çıkacak. Buraya basıyoruz. Yeni sekmede açıyor. Sayfa açıldıktan sonra buradan ödeme yöntemlerine giriyoruz. Burada hemen birazcık aşağıda hesap seçin kısmı var sağ tarafta. Buraya tıklayıp ilgili hesabı seçiyoruz. Sizde bir tane olabilir. Bende birden fazla olduğu için alt alta listeleniyor. Ben ilgili reklam hesabını seçiyorum. Reklam hesabı geldikten sonra burada zaten ödeme yöntemi ekle diye bir buton olacak. Buraya basıyoruz. Ardından banka veya kredi kartını seçiyoruz. İleri diyoruz. Ardından buradaki bilgileri girerek kaydete basıyoruz ve kredi kartımız bağlanmış oluyor.